Interwall Çuhadaroğlu firmasına ait ofis bölme sistemlerine ait ürünleri içeren bir marka. 2014 yılında piyasa talebi üzerine ortaya çıktı. Biz de Çuhadaroğlu olarak alüminyum sistemleri, cephe ve doğrama sistemleri üzerine olan birikimimizi yeni bir ürün grubuna aktarmış olduk. Son zamanlarda biliyorsunuz pandemiyle de birlikte ayrıştırılmış mekanların oluşturulması, mümkün olduğunca daha az kişinin temas halinde bulunduğu mekanların yaratılması konusu önem kazandı. Interwall markası olarak bütünleştirilmiş mekanları şeffaflık algısını bozmadan aslında birbirinden ayırarak teması azaltabilecek mekanlar yaratıyoruz. Interwall sistemlerimiz arasında tek cam, çift cam, cam cama birleşim, kaset birleşim gibi birçok çözüm sunuyoruz. Ancak mimarlık firmalarıyla da görüşerek onların taleplerine uygun, projelere de uygun olacak şekilde yeni detay çözümleri de ortaya sunuyoruz. Biz Çuhadaroğlu olarak Interwall'un sadece bayi satışını gerçekleştirmiyoruz. Fabrika teslim satış ve aynı zamanda montaj dahil olacak şekilde uygulamalı olarak da hizmet sunuyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında birçok projede bulunduk. Yurt içinde son zamanlarda yaptığımız projeler arasında Turkuaz Medya Grubu'na ait Medya Merkezi projesi bulunuyor. Bu projede de yine mimari ekibin hem de akustik danışmanların taleplerine uygun olacak şekilde standart ürünlerimizin yanı sıra onların taleplerini yerine getirecek özel proje çözümleri, özel detay çözümleri de yaptık ve Vitrum Duo sistemimizi bu projede uyguladık.